Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski, onların savaşa girmeyeceğine inanıyoruz. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Belarus'un Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa dahil olabileceğine yönelik provokasyonların bulunduğuna dikkat çekerek, Belarus'un savaşa girmeyeceğine inanıyoruz, dedi. Ukrayna Devlet Haber Ajansı Ukrinform'un haberine göre, Volodymyr Zelenski, The Economist'in yirmi altı yıllık hükümet yuvarlak masa toplantısında konuştu. Zelenski, gerçekleri açıkça konuşmaları gerektiğini belirterek, Belarus topraklarından Ukrayna'ya çok sayıda çeşitli menzillerde roketler fırlatıldı. Fakat bunun Belarus halkının kararı olmadığını anlıyoruz ve Belarus halkının bu savaşa dahil olmamak için her şeyi yapması gerektiğine inanıyoruz, dedi. Bu konuda sorumluluk sahibi insanların sessiz kalmaması gerektiğini kaydeden Zelenski, bu atışları biz değil bizim topraklarımızdan Rusya Federasyonu yapıyor, diyemeyiz. Bence bu haksızlık, diye konuştu. Zelenski, Belarus'un ülkesine karşı savaşa dahil olabileceğine yönelik provokasyonlara işaret ederek, ama yine de Belarus'un bu savaşa girmeyeceğine inanıyoruz ifadesini kullandı.